Herkese merhaba korku sever dostlarım. Yeni gelen hikayelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarak beni destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhaba Korku Sever kanalı. Ben de size hikayemi anlatmaya karar verdim. Öncelikle adım Emine. Trakya bölgesinde köyde hayatını sürdüren bir aileyiz. Babamların çocukları olmadığı için durmadan üfürükçü şarlatanlara gidip umutlanırmışlar. Tıbben her şeyi deneyip tüp bebek yapmaya çalışsalar da bir türlü olmuyormuş. Çaresiz bir günde kapıyı Ali amcam çalmış. Babama "Hasan, çabuk kapıyı aç. Sizin derdinize çare buldum." Babam mutfaktan kalkıp koşarak kapıya yönelmiş. Kapıyı açtığı gibi Ali amcam anlatmaya başlamış. Babam "Dur hele içeri geçelim, konu komşu duyacak" diyerek amcamı misafir odasına sokmuş. "E şimdi anlat bakalım." "Bak Hasan, epeydir ben de sizin için bu çocuk konusunu araştırdım. Bir tanıdığım sayesinde hoca buldum. Hoca epeyce bilgili fakat çoğu insan tehlikeli olarak anlatıyor. Yine de siz bilirsiniz. İsterseniz adresi aldım, gidebiliriz." Babam da hemen atlayarak "Sonunda evlat hasretim son bulacak. Allah'ım şükürler olsun" diyerek hemen annemin yanına gidip anlatmış. Annem de kabul ederek onaylamış. Üst başlarını değiştirdikten sonra amcamın arabasıyla yola çıkmışlar. Uzun bir yolculuktan sonra dağ başında pek insanın yaşamadığı bir köye varmışlar. Annem daha arabadan inmeden korkup vazgeçmiş. Fakat babamın çok ısrarı yüzünden tamam deyip arabadan inmiş. Kapıyı açan büyücü bir kadınmış. Evin içine girdikleri gibi her yerde değişik semboller, kuru kafalar, kemikler varmış. Annem bunları gördüğü gibi kusmaya başlamış. Hasan hayır deyip arabaya doğru koşmuş. Babam arkasından yetişerek kolundan tutmuş. "Bak buraya kadar geldik. Daha ne olacağını bile bilmiyoruz. Sakin ol, kendine gel bakalım. Kadın ne diyecek?" Annemi çekiştirerek içeri sokmuş. Büyücü suya baktıktan sonra "Sizin işiniz olur fakat çok şeyden vazgeçmeniz lazım. Evvela kurban olarak bir çocuk alacaksınız. Kurban olarak o çocuğu onlara vereceğiz. Daha sonra yirmi adet keçi alıp besmelesiz dağ başına çıkıp boğazlarını keseceksin. Onlar gelip alacaklar. yirmi adet keçi istemelerinin sebebi sizin olacak kız çocuğunuz ancak yirmi yaşına kadar yaşayabilir. Bu yüzden yirmi adet istediler. Son olarak sakın ola anlaşmayı kız o yaşa geldiğinde bozma. Yoksa sizden birini alıp giderler. yirmisine girdiği gece kızı ikinizden biri katledecek. Hepsi bu kadar. Evlat hasretinize son vermenin sonuçlarında bunlar yaşanacak. Kabul ediyor musunuz?"
Annem hayır dese de babam ben bütün sorumluluğu kabul ediyorum. Ne gerekiyorsa yapın. Büyücü bir adres vermiş babama. Bir kadının bebeğini satın alması için. Babam epeyce yüklü bir para karşılığında almayı başarmış. Keçileri de bulduktan sonra bir dağa gidip kesip bırakmış. Bütün bunları gerçekleştirdikten sonra büyücüye gidip her şey tamam, şimdi sıra bizim isteğimizde demiş. Büyücü gülerek tamam deyip ellerinizi uzatın demiş. Kağıt üstüne babamın kanını damlatmış. Bu kağıdı yastığınızın altına koyun ve en kısa zamanda çocuğunuz olacak. Anlaşmayı bozmanın büyük sonuçları olur. Bunu unutmayın deyip babamları evden uğurlamış. Çok geçmeden annemin hamile kaldığını öğrenmişler. Babam mutluluktan havalara uçuyormuş. Annem bu olanlara aşırı üzülse de bebek haberini alınca onun da morali yerine gelmiş. Köyde yaşayan herkes bebek haberine çok sevinmiş. Çünkü gerçekten annem babam diye demiyorum ama annemin anlatmasına göre çok iyi insanlarmış. Fakiri her zaman kollayıp destek olurlarmış. Çocukluğumda sorun yaşamadım fakat on beşimden sonra zaten bana az çok görünmeye başlamışlardı. Ayda iki üç kez artık onları görmeye başlamıştım. Bazen kapkara görürken bazen de sadece silüet şeklinde gözler görüyordum. Onları gördüğüm gibi dualar okuyordum. Daha besmele çekmemle beraber hırlayıp yok oluyorlardı. Gerçekten çok hızlı hareket eden varlıktılar. Onlara alışıyordum. Ama bazen değişik şekilde göründükleri vakit korkudan bayılacak gibi oluyordum. Hayatım bu şekilde devam ediyordu. Tabii ben bu olanları ailemle paylaşsam da onların böyle kötü bir anlaşma yaptıklarını bilmiyordum. Artık on dokuzuma girmiştim. Varlıklar sanki başımda nöbet tutmaya başlamışlardı. Nereye baksam onları görüyordum. Hayatım zindana dönmüştü. Elime Kur'an alıp okumaya başlayınca yok oluyorlardı. Fakat bıraktığım gibi çok geçmeden geri geliyorlardı. Gece dua okuyup ve Kur'an'ı açıp bırakıp uyuyordum. O vakit yanıma sokulamıyorlardı. Bir gün cami hocasına gidip annemlerden gizli bir şekilde olanı biteni anlattım. Hoca çok şaşkındı. Ne diyeceğini bilemedi. Gel kızım, ben seni okuyayım istersen. Tanıdık başka hoca arkadaşım var. O da Allah yolunda. Bir de ona danışalım. Tamam deyip arkadaşının yanına gittik. Hoca, ben bir bakayım eve gidip dedi.
Çok geçmeden olan biteni hoca öğrenmiş. Kızım, senin yaşadıklarının çok derin sebepleri var. İstersen bunları annen, babanla konuş. Bütün bunları sebep olan onlardır. Onların seninle ilgili yaptığı anlaşma var. O yüzden zamanı geldiği için bu tür olayları yaşaman artmış. Onlar seni ne yapsan alacaklar. Sana tavsiyem ailenle konuş. Bir çaresini belki onlar zamanında öğrenmiştir. Yoksa senin felaket sonun kızım, demişti. Ben şoka girmiştim. Köyde herkesin iyi gözle baktığı ailemin yaptıklarına bak hele. Bir de benim günahım yok. Ben kurtulmak, hayatımı yaşamak istiyordum. Eve gidip annemin yanına vardım. Olan biteni sordum. Annem, sen nereden öğrendin bunları deyip duruyordu. Ben, sus ve bana olanları anlat. Doğru mu? Sadece bana bunları söyle deyip bağırdım. Gözyaşları içinde evet diyebildi sadece. Ben şimdi ne olacak bana? Reva mı bu olanlar deyip çekip gittim. Dışarıda uzun bir hava aldıktan sonra iyice gözümü kararttım. Onlarla savaşamayacağımı, ölümü beklemektense intihar edecektim. Bu düşünceden iki gün sonra ezan vakti intihar girişiminde bulundum. Tam son nefesimi verecekken babam kapıyı açıp beni kurtardı. Birbirimize sarılıp ağlamaya başladık. Babam uzunca bana sarılıp odadan ayrıldı. Ve onu bu son görüşümdü. Bana zarar vermektense kendini onlara feda etmek için evden gitmiş. Onun ölüm haberini on gün sonra aldık. Cesedi parçalanmış haldeydi. Vücudunun yarıdan çoğu yoktu bile. Sadece hatırladığım ters dönmüş elleri ve ayaklarıydı. Babamı gömdükten sonra annem de çok rahatsızlandı. Onu da kaybetmek korkusu içimde vardı. Bir gece can çekişir gibi bağırıyordu. Kur'an'ı açıp okuyarak annemin odasına girdim. Başındaki bütün varlıklar bağırarak kaçıp gittiler. O gün annem belden aşağı felç oldu. Allah şükür ki hayattaydı. Anneme ben bakıyordum. Bu olaylardan sonra bir daha hiç varlık görmedik. İki senenin sonunda bir beyefendiyle tanışıp evlendik. Bir de Allah'a şükür bir erkek evladımız var. Annemi de yanıma alıp ona hala ben bakıyorum. O yeter ki hayatta olsun, bana yeter.
Amcama ise ne oldu diyecek olursanız bu olaylarda onun da parmağı olduğu için evde çok kötü bir şekilde can vermiş bedeni bulundu. Unutmayalım ki her şey Allah'tandır. Canı veren Allah'tır. O yüzden Allah'a sığınıp dua ederek beklemekten başka çare kimse aramasın. Büyücü, falcı gibi şeylerden kimse umut aramasın. Bizim hikayemizden bu gibi düşüncelere sahip insanlar var ise ders alsınlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Evet saygıdeğer korku severler. Yaşanmış gerçek paranormal hikayemizin sonuna geldik. Hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarak beni destekleyebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Saygılar, sevgiler.